2, 1.
2, 1.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Anne, bugün nereye geldik?
Bugün sürprize geldik Kuzey Elif. Hem de çok seveceğiniz bir yere. Evet, şimdi aramaya çalışıyoruz. Babanla bulmaya çalışıyoruz. Birazdan ineceğiz ve göstereceğiz size, tamam mı?
Galiba buldum gibi.
Aa, buldun mu? Aa, galiba nerede Berat? Bu tarafta mı?
Şuradan döneceğim.
Sağ tarafta. Tamam, bulmuşuz çocuklar. Sürpriz. Çok seveceğiniz bir yer. Bayılacaksınız böyle. İçi o kadar muhteşem ki.
Bakalım biz de bayılacak mıyız?
Kuzey de bayılacak. Sen de bayılacaksın. Nerede? Bu tarafta galiba. Forumun arkası oluyor burası.
Anne ben 200 yedim.
Şu tarafta forum var. Ne oldu anneciğim?
Anne ben 200 yedim.
Evet, ekşi yüz yedin. Ablan da yedi mi? Geldik galiba çocuklar. Galiba şurası mı? Yok, burası değil. Biraz daha mı gideceğiz?
Burası dershaneler sokağı.
Biraz daha gideceğiz galiba. Evet, dershaneler sokağı diyor.
Buranın hepsi dershane.
Galiba bulduk. Gördünüz mü burası? Evet evet.
Evet burası.
Geleceğimiz yer burası Kuzey Elif. Sürpriz burası. Şimdi ineceğiz. Merak ediyor musunuz nasıl bir yer olduğunu?
Çok güzel yapmışlar ya.
Evet, Kuzey oyuncak yılanını da getirmiş ya. Bayağı bir güzel yapmışlar. Baban şimdi arabayı park ediyor. Hadi iniyoruz bakalım, içini merak ediyor musunuz?
Aa, buraya park edemeyiz.
Neden? Buraya park yasak mı?
Çünkü burası dershane girişi.
Hı. Tamam, o zaman arkaya doğru geçelim. Başka bir yer bulacağız ve ineceğiz. Sürprizi merak ediyor Kuzey Elif.
Kafamda yalan var.
Kuzey ya, öyle mi gireceksin girdiğimiz yere? Bakın arkadaşlar, şurada kapısı var. Şimdi içine gireceğiz ve Kuzey'in sürprizleri göreceğiz Kuzey ile Elif'le. Çok muhteşem bir yer çocuklar ya.
Ben de merak ettim ya.
Baba da merak etti çünkü baba da bilmiyor. Siz merak ettiniz mi Kuzey, Elif?
Biraz.
Evet, sen merak ettin mi Kuzey? Merak ettin mi nasıl bir yer? Hala merak etmedin mi? Baba şimdi park edecek yer arıyor. Çocuklar tam da böyle arka tarafına. Bakın üzerinde ne yazıyor, oku bakalım Elif.
Locarom.
Locoroms yazıyor. Evet anneciğim, gördün mü? Elif hemen gördü. İşte oranın içine gireceğiz. Bakalım içinde neler var neler. Kuzey sence neler var söyle bakalım. Tahmini olan var mı?
Havuz.
Yok.
Oyun parkı mı?
Havuz diyor. Aa, baba da oyun parkı diyor. Kuzey sen?
Havuz. Havuz.
Kuzey de havuz diyor. Elif sence ne?
Bilmiyorum ki valla.
Sen de tahmin et. Bak Kuzey ile baba tahmin etti. Sen daha tahmin etmedin. Edin bakalım. Baba.
Fotoğraf çekinme yerleri var.
Yani bilemiyorum.
Restoran mı? Ben acıkmıştım zaten.
Restoran mı diyor? Bir bulamadınız ya. Gelin bakalım. İniyoruz hadi. Sürprize geldik çocuklar. Şimdi ben kapımı açtım. Kuzey Elif'e de kapısını açayım. Gelin bakalım inin. Geldik hadi. İlk önce Kuzey iniyor. Sonra da Elif iniyor ve gideceğiz sürprize. Çok güzel bir yer. Hadi inin bakalım çocuklar. Aa, durun çantamı alayım Kuzey. Kuzey böyle kafanda yılanla mı gideceksin? Anneciğim gerçek zannederler ya. Dur ben bir çantamı alayım. Heh. Ondan sonra da kapımızı örtelim. Elif de indi mi? Elif de indi galiba. Hadi gidiyoruz çocuklar. Gelin bakalım. Berat al sen bu çantamı tut bakalım. Heh. Çocuklar girişi neredeydi ya? Bu tarafta galiba. Ay bir sürü de kedi var. Kuzey şuraya bakar mısınız Elif? Kedilere bak. Ne kadar kediler var.
1, 2, 3, 4, 5.
Aa, anne paketi
Hadi gelin gidelim çocuklar.
Evet anneciğim yürü yürü. Kuzey o kafandaki yılanı çıkarsan mı artık? Şaşkın gibi gidiyorsun ya. Öyle olur mu? Ha? Görenler korkacak şimdi, çocuğun kafasında yılan var diyecekler. Şaşkın ördek. Neyse gitsin bakalım. Elif galiba girişi burada anneciğim. Oradan mı geçiyorsun? Gel gel bu taraftan. Neyse tamam hadi oradan geç bakalım. Girişine girelim. Kapıya bakalım.
Kuzey sen buradan geçme dur.
Dikkatli geç anneciğim. Ah bak dizin çarpmadı iyi ki ya. Tamam yürü hadi. Gelin bakalım. Kapısı buradan. Ay nasıl açacağız? Kapısı bile değişikmiş buranın. Gördünüz mü? Kapı yamuk mu duruyor Kuzey? Sence? <laughs> Kapısı da farklı. Hadi gelin gidelim. Biz şimdi İllüzyon Müzesi'ne geldik. Burası çok güzel. Aa, Kuzey sevdi bile koltuğu. Elif geçiyor bile. Ne oldu? Kuzey senin odana böyle bir şey alalım o zaman. Gel bakalım. Evet anneciğim hadi gel bakalım şimdi içeride neler varmış. Hadi gidiyoruz bakalım.
Oha çok güzel.
Elif çok şaşırdı. Geç bakalım Kuzey.
Ben buldum bile bak.
Ben de geçiyorum. Geçtiniz mi? O hemen top havuzuna geçiyorsunuz ya. Çocuklar ilk önce nereye geçtiniz? Elif hemen top havuzuna geçmiş. Elif burası çok sarı ya. Çok güzel ama değil mi? Sapsarı toplar var. Kayboldunuz içinde resmen. Aa, şuradan da geçiliyormuş galiba top havuzuna. Çok güzelmiş anneciğim ya. Hadi burada baba bir resminizi çeksin tamam mı?
Wow.
Siz poz verin baba da resminizi çeksin. Kuzey, Kuzey görünmüyorsun ki sen.
Kuzey ayağa kalk.
Şaşkın ördek Kuzey. Ama çok güzelmiş. Daha güzel yerler de var biliyor musunuz? Kuzey poz ver bakalım babaya.
Kuzey buraya bak.
Babaya poz ver, baba resminizi çekiyor.
Güzeldi.
Hadi. Evet poz verdiniz.
Anne bu arada şimdi bence orada pembe bir yer.
Şimdi başka yerlere de bakalım mı artık? Buraya baktık. Çocuklar diğer taraflara doğru gidiyoruz. Gelin bakalım başka neler varmış.
Ben o pembe yere.
Karşıya da bakalım mı? Orası da çok farklı duruyor. Oo Elif baksana tam senlikmiş anneciğim, pembe pembe. Boks yeri. Kuzey de geçti. Oo Kuzey kayboldunuz resmen. Neredesiniz?
Wow.
Arkaya doğru gidin bakalım. Arkaya doğru gidin. Baba da burada resminizi çekiyor sizin. Güzelmiş değil mi Kuzey? Çok güzel, çok değişik, çok farklı duruyor.
Ah.
Evet, boks burası.
Ben yapacağım bunu.
Elif de boks yapacağım <laughs> diyor hemen ya. Ay burası da çok tatlı bir yermiş.
Bende de var bu.
Evet, Kuzey'in odasında da var tabii ki de. Boksu Kuzey'in de var.
Kuzey poz ver bakalım bana.
Kuzey hadi resim çekiyor babanız. Poz verin bakalım.
Ayak güzel mi? Şurada.
Biraz daha ablaya doğru git. Evet. Baba da burada resmimizi çekiyor. Biz de gezeceğiz tamam mı? Başka neler varmış?
Anne bak.
Diğer kata çıkalım mı artık? O Elif boks yapıyor hemen. Anneciğim orası işte top havuzuna giriliyordu galiba. Aynı yer.
Elif şuraya geçer misin?
Geç bakalım bak burada bir şey varmış. Aa, Elif melek oldu Kuzey.
Melek anahtarı. Biraz yana kay.
Gördün mü? Elif melek oldu. Çok güzel. <laughs> Çok farklıymış gerçekten.
Biraz sağa kay.
Heh, yana doğru kay bakalım.
Tamam.
Evet çok güzel.
Biraz daha.
Kuzey şimdi diğer taraflara geçeceğiz, tamam mı? Elif de melek oldu.
Bak.
Kuzey sen de mi? Tamam, bir tane de sen yap, ondan sonra gidelim o zaman. Ama takamadın ki sen. Babanın sana yardım etmesi gerek. Dur baba yardım etsin ondan sonra, tamam mı? Bekleyin. O Elif tekrardan mı buraya geçtim? Burası da çok güzelmiş anneciğim ya. Ben de mi geçsem içine? Vay. Renkli renkli zincirler. Ama çok güzel duruyor <laughs> Elif. Burada güzel bir poz verebilirdin sen ya. Kuzey hadi bakalım, Kuzey bir kere boks yapacak. Sonra diğer taraflara gideceğiz. Bakalım başka neler var. Elif şurada çok güzel bir yerler görünüyor.
Ben gidiyorum.
Dur dur Kuzey'i de bekleyelim, birlikte gidelim. Bekle şaşkın kız. Hadi Kuzey bir yumruk daha at, at bakalım nereye? Ha, resim çekilecekmiş Kuzey galiba. Resim mi çekileceksin? Babasına resmini çektiriyor ya. Tamam o zaman hadi pozunu ver. Ellerini kaldır bakalım.
Biraz daha yana kay.
Evet çok güzel Kuzey.
Biraz şöyle kay Kuzey.
Biraz daha kay bakalım. Biraz daha, tamam oldu, süpersin Kuzey. Hadi bakalım baba da resmini çekiyor. Ondan sonra gidelim. Çıkar bakalım. Diğer taraflara doğru gidelim. Elif çok güzel yerlere gitti Kuzey. Aa, Kuzey burada takılı kaldı ya. Elif ne oldu Kuzeyciğim?
Arkadaşlar ben burada çok ters bir şey yaptım.
Elifciğim. Ha, ne gördün? Göster bakalım. Elif çok tuhaf bir şey görmüş burada. <gasps> Gel bakalım Kuzey. Kuzey buraya çok şaşıracak. Elif çok şaşırmış. Gel gel gel. Gidelim hadi. Kuzey burası çok farklı.
Gel.
Gerçekten.
Gel.
Ama çok güzel değil mi?
Gel, daha yolu var mı? Çok var yolu.
Rengarenk.
Gel yürü hadi.
<laughs> Gördünüz mü?
Anne, hep bizi deniyor.
Evet Kuzey neredesin ya? Zor görüyorum seni, zor seçiyorum.
Al. Hangisi Kuzey?
Bilmiyorum ki, bir sürü.
Hangisi gerçek Kuzey?
Kuzey senden bir sürü var buradan Elif.
Kuzey hangisisin? Aa şurada mı Kuzey?
Elif'ten de bir sürü var. Aa, galiba şu Elif.
Kuzey. Aa, ay, aynaya çarptım.
Elif gel bakalım. Şuradaki Elif. Ay Elif değilmiş bu. Buradaki Kuzey mi acaba? Senden ne kadar çok var Kuzey.
Aa, birbirimizi kaybettik.
Babadan da öyle. Ama çok güzel değil mi?
Ben neredeyim?
Rengarenk. Bayıldım resmen buraya çocuklar.
Elif. Bir tane resminizi çekeyim.
Baba şimdi resim çekiliyor. Poz verin bakalım.
Şurada.
Baba resim çekiliyor. Kaldırın elleri. Kuzey ve Elif'ten 100 tane var.
Kuzey gül.
Gül bakalım.
Elif.
Gülün bakalım.
Gül. Elif gül.
Çok güzel ama değil mi çocuklar? Çok tatlıymış. Elif çok sever böyle ışıl ışıl.
Tamam.
Çocuklar çıktık, başka yerlere doğru bakalım, tamam mı? Kuzey çok farklıymış burası.
Hadi üst kat.
Kuzey biz... Aa, Elif başka yerlere gidiyor galiba.
Üst kat gel.
Tamam anneciğim, bir sürü varsın sen burada. Gel bakalım. Üst katlara doğru çıkıyoruz şimdi. Elif bizden önce çıktı.
Boya mı? Boyaya basma Kuzey.
Oo Kuzey, her yer boya burası, gördün mü? Elif nereye geçtin şimdi? Burası neymiş? Otur bakalım. Aa, farklı farklı resim çekilmelik yer galiba. Kuzey hemen kendi rengini seçti, mavi rengini. Tamam baba çeksin sizi çocuklar. Ay çok güzelmiş. Kuzey sen neyi seçtin? Bakın üzerinde Üzerinde işaretler var, görmediniz mi? Fön makinesi var, berber olan.
Ben makyajlar ve takı tokalar.
Elif makyaj alanı seçti.
Otur Elif. Gülün bana.
Hadi poz verin bakalım, babanız burada resminizi çekecek. Poz verin. Pozlara bakın ya. Kuzey'in pozuna bakın. Elif'in pozuna bakın. Hadi çocuklar şimdi yukarıya doğru çıkalım. Başka neler varmış? Bir sürü yerler var. Kuzey burası neresi biliyor musun? Elif biz nereye geldik şimdi anladın mı?
İllüzyon müzesi.
İllüzyon Müzesi'ne geldik. Çok güzel.
Oha!
Ah evet o da güzel. Ah burası ne Kuzey? Bakar mısın? Çok güzel. Değişikmiş değil mi?
Bir de şöyle gidelim.
Karşıya mı şuraya mı? Sıra sıra gideceğiz tamam mı?
Şuraya gidelim gel Kuzey.
Bir sürü var burada.
Burası gel.
Nereye? Oraya mı? Ay, burası da farklıymış Kuzey ya. Nereye gideceğimizi şaşırdık Kuzey.
Orası
Orası farklı bir yer. Gel bakalım.
giyinme odası orası da.
Gelin bakalım, burası da böyle bir yermiş çocuklar.
Burası ofis.
Burası evet değişik bir yer burası da. Bu taraflara bakalım. Şura ne acaba? Kuzey? Burası da karanlık bir yer anneciğim. Ya oraya girmeyelim bence, çok karanlık. Karanlık değil mi?
Arkadaşlar gelin bakın ne göstereceğim.
Ne oldu anneciğim? Aa, Elif bir şey bulmuş galiba. Gel bakalım Kuzey. Karanlık ama ışığı açılır mı acaba? Dur. Çocuklar flaşı açtım ama burası nasılmış böyle? Burası da karanlık bir yermiş.
Şöyle.
Aa, Elif oturdu bile. Aa, burada çok güzel resim çekiliyor. Kuzey gel sen de poz ver. Kuzey hemen geçti ya. Burası da güzelmiş. Baba hemen resmimizi çekti.
Oh, hadi.
İnelim mi? Burası da farklı bir yere benziyor. Şimdi gidelim. Ne tarafa gidiyoruz çocuklar? Kuzey burada küçük mini bir televizyon var. Gördün mü? Çok güzel. Evet.
Aa!
Ay ne yapıyorsunuz? Şaşkın ördekler.
Kuzey çık bakalım.
Üst üste oturuyordunuz.
Görmedi.
Ay, Elif hemen kitapları aldı.
Anne.
Kuzey gerçekten diğer tarafa geç.
Anne, cam sandım.
Yok anneciğim, resim çekilmek için diğer tarafa geç bakalım.
Elif gül bana. Elif bana bir gül.
Baban resim çekiyor burada. Ay çok güzel ama Kuzey. Kuzey nerelere gittin yine? Başka yerlere geçti. Aa tam Elif'lik bir yer buldum. Barbie buldum. Kuzey burası ne? Burası da farklı. Burası da...
Aa!
Evet anneciğim, burası da kesik kesik duruyorsun, gördün değil mi, fark ettin.
Barbie dolabı.
Gel bakalım babayla Elif'in. Aa Elif Barbie olmuş. Kuzey bakar mısın? Elif Barbie olmuş burada.
Barbie dolabı.
Evet.
Aa, burada da sanatçı oluyorsun Elif.
Hadi, hadi bakalım sanatçı olun, burada müzik söyleyin. Gel Kuzey sen de.
Wow!
Evet evet sanatçı oluyorsunuz.
Ben bir sanatçıyım.
Baba da resim çekiliyor.
Kuzey bana bak.
<laughs> Bana bakın bakalım. Hadi bakalım şarkı söylüyorlar Kuzey Elif. Çocuklar burada müzik söyleyeceksiniz. Söyle bakalım Elif.
Bilmiyorum ne söyleyeceğim.
<laughs> Elif bilmiyorum diyor.
And a Barbie girl in a Barbie world.
Kuzey. Elif buraya da geçtin mi? Burada Barbie oluyorsunuz. Ay çok tatlı. Geçsenize bir daha. Kuzey ikiniz birden geçin hadi. Ablam Barbie olsun, sen de Ken ol. Geç bakalım, koş koş. Evet. Ablam Barbie, sen de Ken. Babası burayı da alsana. Burada da resimlerini çek. Hadi babaya poz verin bakalım. Evet. Kuzey Ken oldu. Elif de Barbie oldu.
Tamam. Çektim.
Şimdi bunu bırakalım.
Hadi diğer taraflara bakalım mı? Başka neler var? Aa, burası da çok farklı duruyor değil mi?
Anne buradan kalp yapmışlar.
Evet. Aynen anneciğim, kalp yapmışlar sıra sıra.
Kalpten kalp yapmışlar.
Çok güzel ama.
Anne kalpten kalp Yapmışlar.
Evet anneciğim.
Elif burada en sevdiğim var.
Bakalım başka neler var. Oo, burası da farklıymış.
Oo.
O Elif salıncak buldu hemen Elif ya. Kuzey otur yanına. Koş koş ablanın yanına otursana. Sevmedi galiba. Başka yere bakacak. Tamam dur anneciğim, birlikte gideceğiz. Gelin hadi Berat, Elif. Siz de gelin, biz Kuzey'le yukarı doğru çıkıyoruz. Hemen sıkıldı çünkü. Diğer taraflara bakacağım diyor. Aa evet.
Çok güzel ya.
Anneciğim piyano galiba bu, biliyor musun? Üstüne doğru basıyorsun piyanoların. Hadi gelin bakalım. Berat, Elif geliyor musunuz? Orada resim çekiliyorlar ya. Dur Kuzey dur, ben geleyim ben seninle. Tek gitme anneciğim. Dur tamam, beni de bekle. Elif gördün mü? Burası da piyano galiba. Bak bütün piyanolara basıyorsun sıra sıra. Kuzey geç bakalım. Ay ne kadar yüksekmiş. Git git bitmiyor çocuklar ya merdivenler.
Burada tuvaletler var.
Evet bakalım buralarda neler var.
Aa!
Oo çocuklar çok güzel emojili. Ah Kuzey sen hangi emoji? Sen hangi emoji?
Ben.
Oo, Kuzey ağlayan emojiyi seçti. Elif de gülen emoji.
Havalı.
Çocuklar buradan da artık burası da emojiymiş. Vay canına.
Aa burada Kuzey motor var.
Burası neymiş böyle? Kırmızı bir motor var. Başka neler varmış? Şurada da kırmızı elmalar var. Burası kıpkırmızı ya. Kuzey, Kuzey geçsene sen de ablanın arkasına. Evet ama çok güzelmiş yine de, güzel duruyor. O Elif motor sürüyor. Dur dur. Hadi bakalım Elif, Kuzey gezdir bakalım motorunla. Ay çok tatlı.
Durun resminizi çekeceğim.
Baba da resim alsın bakalım.
Gül Kuzey.
Hadi gülün bakalım, poz verin.
Bana bak.
Aferin size. Burada da kırmızı elmalar varmış. Bakın burada elmalar var. Kuzey gerçek elma değil anne.
Cadının elmasına benziyor.
Evet gerçekten cadının elmasından değil mi Kuzey?
Vallahi ben çok acıktım. Ben yiyeceğim.
Kuzey'e bakın. Kız gerçek değil şaşkın.
Ay.
Yeme. Gerçek değil, gerçek değil. Ay burası aşırı sıcak, gelin.
Elif buraya otur gel sen resmini çekeceğim.
Evet baba resim çekecek galiba. Ne oldu anneciğim?
Otur oraya.
Cadının elmasını ısırmışlar. Kuzey kesin bayılmıştır ısıranda, biliyor musun?
Anne burada Atatürk var.
Evet anneciğim, Atatürk'ün resmi var.
Kuzey çekil bakayım.
Kuzey de poz versin.
Gül oğlum.
Hadi çekelim bakalım. Aferin size. Babası da burada resim çekiliyor. Ay çok güzelmiş değil mi bu illüzyon müzesi çocuklar?
Evet.
Kuzey nereye gidiyorsun?
Elif Kuzey şuraya oturun bir de.
Hadi tekli tekli oturun bakalım. Sen oraya otur, sen de oraya otur. Poz verin bakalım. Baba burada resim çekilecek. Kuzey ile Elif sevdiler galiba burayı. Başka neler varmış? Yavaş yavaş çıkalım bu odadan da. Aa, bu ne? Burada bir şey var ama girilmiyor mu acaba çocuklar? Deneyelim mi? Bence girilmiyor gibi. Bak bakalım. Dur babam baksın istersen anneciğim, girilmiyor galiba. Girilmiyor galiba. Bilmiyorum ki yani. Açamadın mı? Aç bakalım. Aç. Açamadı galiba. Aa Kuzey'im çok tatlısın anneciğim. Çok güzel olmuş. Kuzey babası burada da çekiyor. Burası açılmıyor galiba. Diğer tarafa geçiyoruz o zaman.
Baba buraya açsana.
Açılmıyor galiba değil mi? Şurada bir yer var ama Elif'le bulduk.
Bilmeyeceğim ben.
Girilmiyor galiba.
Aa burası girilmiyor herhalde.
Evet. Diğer tarafa gidiyoruz o zaman. Üst kata çıkıyoruz.
Müzik odası burası.